Yapamayacağım maalesef. Şurada tıkılıyorum ben. Bundan önce de bir video çektim. E, fakat orada boss olamadım. Sindirime gitti benim de. Videoyu bıraktım. Gelmeyin. Ya işte öleceksiniz. Öleceksiniz. Öleceksiniz ki. Bakın nasıl kaçıyorum ben. Sizde akıl yok ki. Gel abi. Hadi gel. Hadi gelin lan. Hadi. Neden geliyorsunuz oğlum? Gel lan buraya sen bir. Çok kaşındın sen bir. Kaçmam lazım canım. Şey. Arkadaşlar bu arada fark ettiniz mi? Surge'ün canı aslında kendi kendine azalıyordu. Hayır. Surge'ün değil, boss savaşında can kendi kendine azalıyordu ama kaldırmışlar. Neden bilmiyorum. Öldüm. Yenerim inşallah. Yüzde kaçım onu da göstermiyor ya. Gel lan sen. Sen gaza geldin sen. Kazandım ki. Yenerler mi acaba? Yenemezler ya artık. Easy. Kolay kolay. beş bin canla yandım. Güzeldi. Video iki dakika olmuş. Tamam, bir tane daha maç atacağım. Bu sefer savaş topunda. Böyle haritaları ben sevmiyorum. Tık ya, attık attık. Güzel. Kapat, adamsın. Değilsin. Attım ki. Trick shot attım bir de. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Ben biraz şey oldum da o yüzden bugünlük uzun ve detaylı bir video çekemedim. Üzgünüm bugün için. Video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.